Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Alpha'da karakter çıkartmaya çalışacağız. Evet. <clears throat> Ve bu benim ilk videom arkadaşlar ve çok heyecanlıyım gençler. Evet, bu arada yeni bir başlık arıyoruz. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane video çekmiştim. Video faildi, o yüzden 4 tane karakter çıkardım. Neyse, öyle çok da güçlü değil yani. Clone Ruffs çıktı. Alt tarafı Clone Ruffs, Amber, Spike, Carl çıktı <laughs> yani arkadaşlar. Şöyle açtım, ilkinden gelseydi gerçekten çok sevinirdim arkadaşlar. Ve açıyoruz. Abi bu arada bu gerçek Brawl Stars değil, Nulls Brawl Alpha. Bu arada yeni videomun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar sizden. 5 like istiyorum. 5 like atarsanız yeni bir <coughs> oyunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, yeni bir oyunu tanıtacağım. Zaten bir dahaki videom Brawl Stars olabilir. Brawl Stars'ı yollayacağım zaten kesin. <coughs> Zaten <coughs> YouTube kanalı profilimde bir <coughs> neydi? Brawl Stars karakteri. Mesela arkadaşlar açıyorum açıyorum çıkmıyor. Oha, 79 kutu kaldı. Bu arada arkadaşlar Amber'ı çıkarttığımda bir de Spike'ı çıkarttığımda çok şaşırdım. Amber ikinci karakterim ha. Linki nasıl gönderdiğini söyleyin arkadaşlar. Ben size... Uuu, Frank çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada link, nasıl link gönderildiğini bana söyleyin yorumlarda. Ben linki koyarım bir dahakine. Nulls Brawl Alpha linkini zaten söylerim. Linkten bakarsınız hemen. Neyse, bu arada yeni gelme şekli çok güzel olmuş. Arkadaşlar Yılbaşı partisi Frank. Yuhu. Yılbaşı. Arkadaşlar yılbaşı. Şu tipine sıfatına bakar mısınız arkadaşlar? Hele şunun kaşına bak. Kaşı olmuş 360 metre. Kaşı olmuş 360 metre, hala Brawl Stars'ta yani. Yıllardır Brawl Stars'ta. Bu ne lan? Ya Frank'in şu haline bakar mısınız Allah aşkına? O kadar saçma ki böyle yapıyor. Üzülüşü. Bak, Frank'i sinirlendirmeyin abi. Frank'i sinirlendirirseniz kafanızı çekici vurur. Şöyle bir yüksel. Oha. Abi <clears throat> Spike'ı hiç yükseltmemişim.
Carl'ın zaten tipini ben söylemeden zaten tipinin sıfatına bir şeyler söylemişsinizdir yani. Abi. Neyse. Şöyle bir devam edelim. Devam. Ve açtım ve tekrar geliyor. Üst üste karakter Piper geldi. Çok güzel abi. Piper geldi. Piper keskin nişancı. Piper'ın keskin nişancı atışları ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Bilmiyorduk abi. Teşekkürler oyun. Hiç bilmiyorduk. Abi gerçekten mi? Ben bilmiyordum.
Şarkı açayım.
Açma açma. Gerek yok. Arkadaşlar. Yeter. Ve arkadaşlar.
Arkadan.
Ve bir tane daha geliyor. Sen basmak ister misin Elif abla?
Evet.
Byron! Byron! Abi Byron çıktı. <laughs> Huru. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir neyse arkadaşlar. Çok yaklaştırma da sesim gelmez. Arkadaşlar şimdi birazdan kapatacağım ve Edgar çıktı. Arkadaşlar Edgar son karakterimiz. Bir dahaki bölümde de yani yarın hem Nulls Brawl hem de Brawl Stars yayınlayacağım. Tabii zamanım olursa. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bence çok uzun oldu ve 3 karakter çıkardık. Hatta 4 karakter çıkardık arkadaşlar. Çok güzeldi. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Byron, <coughs> Edgar ve Piper çıktı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.